Zura izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, tabi imtihan dünyası demişler buraya. Burada yapıp ettiklerimizin bir e, hesabı görülecek. Mahşerde e, mizan kurulacak ve herkes ne yaptıysa onun karşılığını alacak İnşallah cennete gideriz çünkü iki yer var bir cehennem bir de cennet başka gidilecek yer yok şimdi tabi mahşer gününde bu hesap görülürken beklenirken e, yani dünyanın işte Adem Aleyhisselam'dan itibaren e, dünyanın sonuna kadar milyarlarca e, insan var orada hepsinin hesabı görülüyor inanan inanmayan değil mi bir, büyük bir kalabalık var ee, tabii orada mesela e, işte benim mesela hesabım görülürken ben zannedecekmişim ki herkes o anda beni seyrediyor ee, bu tabii değişik bir şey insanın kendini saklaması gizlemesi falan da mümkün değil orada artı bir de oranın sıcaklığı var yani şunu sormak istiyorum mahşer çok dehşetli bir yer sanki öyle mi Kitaplarda öyle anlatılıyor. Allah Teala ayet kelimeyle bildirmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte bildirmiş. Yalnız en er üstüne hani deriz ya Madalyon'un iki tarafında anlatmışlar Mustafa Bey. Evet. Ya bir tarafını böyle okuyorsun ha? Çok kolay. Ama Madalyon'un öbür tarafında okumak ve bilmek gerekir. Bunun için Müslüman havf ve arasında olmalı. Korku ve ümit arasında olmalı. Devamlı korku ya ise düşürür. Devamlı ümit de Gevşeklik ümit, yapar. Gevşeklik yapar. Zıvanadan çıkarır insanı. Ben yapayım edeyim nasıl ben affeder. Yapayım edeyim nasıl affeder. Ya değil öyle. Bu konuda İslam alimlerin büyüklerinden olan Yahya bin Muaz Razi Hazretleri bir vaasında buyuruyor ki Ey insanlar unutmayınız yarın mahşer yerine dört bir yandan bölük bölük geleceksiniz. allah Teala'nın huzurunda hesaba çekileceksiniz. Yaptıklarınızın hesabını harfi harfine vereceksiniz. Hesabını veremeyen günahkarlar yaya olarak ve sıkıntı içinde bölük bölük cehenneme sevk edilirler. Hesabını veren Allah telen sevgili kulları ise rahat içinde cennete sevk edilir. Hani haşr ve neşir diyoruz ya Mustafa Bey. Haşr, dirilmek. dirilmek. Neşir neşriyat oradan geliyor. Cennet ve cehenneme dağılmak. sevkiyat, dağılmak. <laughs> ve devam ediyor bu zat. Kardeşlerim mahşer günü hasret ve nedamet günüdür. Fakat orada tövbe etmenin, ağlamanın faydası yok buyuruyor biliyor musun? Gelip de mesela sana zulmedene gelmiş önünde aynı şekilde ayaklarına kapanmış özür dilerim beni affet diyorsun. Affetmeyecek. Diyor ki belki de bir gram aynı şekilde senden sevap alacağım belki de beni o kurtaracak seni nasıl affederim ki diyecek. Çünkü bunu e, Kur'an-ı Kerim'de Abesir suresinde Estağfurullah yevme yefurul mer'u -um min ahihi ve ummihi ve abi sadakallahu lazim. O ayet-i kerime haber veriyor. O gün ana baba evlattan evlat ana babadan kaçacak. Niye? Hak arayacak herkes çünkü. Benden bir sevap ister annem, evet. babam. O çok sevdiğim Aynen annem, öyle. babam. Ondan kaçacağız yani. Ve devam ediyor Yahya Muazzar Aziz Hazretleri. O gün tarif edilemeyen büyük bir gündür. O gün amellerin tartıldığı, dünyada yapılan bütün iyiliklerin ortaya döküldüğü, gizli saklı hiçbir şeyin kalmadığı bir gündür. O gün feryatların yükseldiği bir gündür. O gün hilekarların, riyakarların ortaya çıkacağı, kimin ne olduğunun belli olacağı bir gündür. Ya, ya... Akla kara meydana çıkacak. sahtekarlar çıkacak meydana. Hı -hı. Kendisini böyle aynı şekilde mübarek diye takdim ediyordu falan orada çıkacak. O gün bir takım insanların yüzleri beyaz, bir kısmının ise simsiyah olacağı bir gündür. Ya kararacak. O gün hiç kimsenin bir başkasına yardım edemeyeceği ve hiç kimsenin hile yapıp tuzak kuramayacağı bir gündür. Şuradan şöyle sıyrılıp kaçıversek. Yok ki kaçacak yer yok. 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 O gün ananın babanın evlattan, evladın ana babadan kaçacağı, birbirlerine hiç yardım edemeyeceği bir gündür. O gün zalimlerin yalvarmalarının, sızlamalarının, mazeret beyan etmelerinin fayda vermeyeceği her nefsin ancak kendisini düşüneceği bir gündür. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamet gününden bahisle Hazreti Aişe radıyallahu anhaya buyurdu ki... Kıyamet gününde insanlar elbisesiz olarak haşredilirler, dirilirler. Hazreti Ayşe erkekler de kadınlar da böyle mi olacak? Evet diye cevap verir. O zaman birbirlerine bakmayacaklar mı? Peygamber Efendimiz duyuyorlar ki, Ey Ayşe o gün insanlar meşguliyetlerinden birbirlerine bakmaya zaman bulamayacaklardır. Gözleri göğe dikilmiş olarak 40 sene öyle kalacaklardır. Yemeyecek, içmeyeceklerdir. Şiddetle terleyecekler. Kimin terinden biriken, kiminin terinden biriken su ayaklarını örtecektir. Kiminin de dizlerine, kiminin de karnına kadar yükselecektir. Kiminin de tepesine kadar çıkacaktır. Ona dehşet haber veriyor. Peygamber Efendimiz sonra da devamlı buyuruyorlar ki, o gün zalimler Allah-u Teala'nın huzuruna teker teker getirilir. Onların defterlerindeki iyi ameller, alınarak zulüm ve haksızlık ettikleri kişilere verilir. Sonra da cehenneme atılırlar. Efendim ben inanmıyorum. İnanmazsın ama paşa gönlüm bilir. Tercih sana ait. Sen inanmıyorsun diye olmayacak. Sen inanmadın diye ölüm sana gelmeyecek mi? Sen inanmadın diye sen hesaba çekilmeyecek. Yani o gün melekler ben buna inanmıyordum. Ha sen geç o zaman mı diyecekler? <laughs> Nereye gideceksin? <laughs> Yok öyle bir şey. Evet. Hatta inanmadın ha. Öyle mi? Gel bakalım bir. Gel bakalım bir diyecekler o gün. O gün ne para, ne pul, ne altın, ne gümüş hiçbir şey geçmez. Sadece yapılan günah ve sevapların karşılığı vardır. Ya bunu Peygamber Efendimiz, Allah Teala haber veriyor. Peygamber Efendimiz haber veriyor. Her talimlerde bunlara haber vermişler. O gün böyle olacak buydu. O gün böyle olacak. Sevap günah, sevap günah. Hani şimdi barter diyorsun ya. Geliyor mesela senden hak kalacak. Senin sevabını alıp götürüyorlar. Peki sevabın kalmadıysa? Onlar diyecekmiş ki ya Rabbi benim günahımı ona ver. Ana! Ya sen dünyada işlemediğin o günahları sana yükleyecekler, seni cehenneme gönderecekler. Onlar için aynı şekilde azap çekeceksin. Akıllı kimsenin yapacağı iş midir ya? Akıllı kimsenin yapacağı iş midir? Zulüm ve haksızlık edenlerin sevapları alınarak mazlumlara verilir. Sevapları bittiği takdirde zulmettikleri kişilerin günahları onlara yüklenir. İyi amelleri yani sevaplar bittiği an kendilerine şöyle denir. Yürü cehenneme. Bugün zulüm yoktur. Şüphesiz Allah hesapları çabuk görür, cezaları ve mükafatları çabuk verir. O gün hiçbir melek, hiçbir peygamber ve hiçbir şehit gördüğü bu manzara ve ince adalet ve sertlik karşısında kurtulamayacaklarını zannederler. Sadece şanı büyük Allah Teala'nın koruduğu kimselerin kurtulacağını anlarlar. Çünkü Allah Teala celal sıfatıyla tecelli ettiği an ne akıl kalır ne bir şey kalır. Meleklere de veriyor bunu meleklere de veriyor. Şimdi ehl-i sünnet halileri Cenab-ı Hakk'ın bu yönünde anlatmışlar. Öbür yönünde anlatmışlar. E şimdi bazılar diyecekler ki efendim çok sert bugün bizi korktu. Ya korkutmadık. Olanı naklettik. Olanı naklettik. Madem ki aynı şekilde korkuyorsun arkada takkeni çıkar o zaman korkmayacak hale getir kendini. Değil mi? Korkmayacak hale getir. Peki korkmayacak hale ben nasıl getiririm? Ruh bedendeyken bu hale getirme imkanı kitaplarda yazıyor istifara devam edeceksin. Ondan sonra vaktiyle yapmadığın ibadetleri kaza edeceksin. Borçlarını ödeyeceksin. Kulaklar varsa helallaşacaksın. Tertemiz olursun. Tertemiz olursun. Aman samimi bir tövbe yapacaksın. Efendim bu mümkün mü? Ya Fudal bin Eyat Hazretleri eşkıyalık yapıyor. Tövbe etti evliya oldu değil mi? Evet. Bir Şafi Hazretleri meyhaneden çıkmazdı. Tövbe etti evliya oldu değil mi? Ya İmam-ı Gazali Hazretleri anlatıyor. Fahişe bir kadın yapmış olduğu bir iyilikten dolayı Teala ona bir tövbe nasip ediyor. Kadın evliya oluyor. Ve buna benzer birçok hadiseler anlatılmış. Birçok hadiseler anlatılmış. Dolayısıyla, dolayısıyla dünyada iken bunun çaresi mevcut. Hatta peygamberler buyuruyorlar ki ölümü istemeyiniz. Yani ahireti yarar bir şey yapınız hayattayken. Bu ruh bu bedendeyken. İleride yaparım. İlerisi nesi? Neresi o? Hani Davut Aleyhisselam kunduracılık yapar. Ayakkabı, ayakkabı imal edermiş. E bir gün iki kişi geliyor. Bir tanesi diyor ki bana on sene dayanacak bir ayakkabı yap. O anda Azrail Aleyhisselam gelmiş. Davut Aleyhisselam, Azrail Aleyhisselam görüyor mu? görmüyor. E neyse sipariş veriyor gidiyor. E, Azrail Aleyhisselam buyuruyor ki sana diyor 10 sene dayanıklı araba, ayakkabı sipariş diyor, bir hafta ömrü kaldı. Benim defterde yazıyor diyor. Öbürsünün ömrü dediği bir hafta önce bittiydi. E, yaşıyor diyor. O diyor akrabatısından birisiyle diyor böyle bir kavga ettiler. Bu diyor haklıydı. Haklı oldu hatta gitti bu özür diledi. Allah'tan hoşuna gitti. Buna 20 sene ömür verdi buyuruyor. <laughs> ya Öbürsü 10 senelik ayakkabı sipariş veriyor. arkadaş bir haftalık ömrün kalmış. kalmış. yani. Bir hafta. Dolayısıyla yarın yok. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam helaket müsevvifun. İleride sonra yaparım diyen helak oldu. Tövbeyi de geciktirmemeli. hemen başlamalı. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, güzelce abdest alıp namazını cemaatle kılanın bütün günahları affolur. Mümkini fakir, muhtaç olan mümkin, vacibi i teâlâya aynı olması mümkün değildir. Belki vacibi i teâlâ, mümkine aynadır. Mümkinatın hepsi, gerek asl ve değişen sıfatlar olsun ve gerekse âlemler ve akıllar var olmakta ve varlıkta kalmakta Hak Sübhanehu'ya muhtaçtır. Mümkinler yaratılanlar zat sahibi değildir ki sıfat o zat ile varlıkta ola. Bütün varlıkları yaratılanları varlıkta durduran Allahü Teala'nın zatıdır. Arayı aray, aray. Bulsam izini, aray aray. Bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, sürsem yüzümü. Hak ah nasip eylese Görsem yüzünü Ya Muhammed canım Arzular seni Bir mübarek sefer olsa da gitsem Bir mübarek sefer olsa da gitsem Kabe yollarında kumlara batsam kumlara batsam Nur cemalini bir kez düşte seyretsem Ya Muhammed canım arzular seni Ali ile Hasan Hüseyin-i Ali ile Hasan Hüseyin-i Andan Sevgisi kalplerde Hem gönüllerde Hem gönüllerde Aray aray Kurbet ellerde Ya Muhammed canım Arzular seni Aray aray dinenin yollarında ya Muhammed canım arzular seni dünya ve ahiret günün birinde iki ellerimiz yanımıza gelecek ve dünyadaki hayatımız sona erecektir. Bu dehşetli bir hakikattir. Bu hakikat karşısında hayat nedir, ölüm nedir diye düşünmeyen bir insan olmaması lazımdır. O halde hayatın ne olduğunu, dünyaya niçin geldiğimizi, ölümün ötesi ne olduğunu bilmek ve öğrenmek insan olmanın ilk şartıdır. Hayatın için geldiğimizi, hayatın sahibinden daha iyi bilen olur mu? Her şeyin olduğu gibi, hayatımızın sahibi de Allahü Teala'dır. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'inde ve Zariyat suresi 56. ayetinde mealen ben insanları ve cinnileri ancak beni bilip itaat, ibadet etmeleri için yarattım. Buyuruyor. Bu büyük hakikati yaşadığımız bu zamandaki insanların kaçta kaç biliyor ve ona göre hareket ediyor. İnsanların büyük çoğunluğunun bu hakikati bilmediklerini, bilenlerin de bu hakikate göz yumduklarını veya ehemmiyet vermediklerini görüyoruz. İşte felaket de bu noktadan başlıyor. Bu hakikati bilmemek veya bildiği halde ona göre davranmamak, hele bu hakikate inanmamak, bir insan için, bilhassa bir Müslüman için, tasavvur edebileceğimiz en büyük bahtsızlık, en büyük facia, en büyük felakettir. Çünkü Allahü Teala, kendi emirlerine inanmayanları ebediyen inanıp da emirlerini yapmayanları irade ettiği kadar cehennem ateşinde yakacağını Kitabı ı Kadim'inde bizlere bildiriyor. Allahü Teala insanlar gibi yalan söylemez. Emirlerini mühimsemeyenleri mutlak cezalandırır. Allahü Teala'nın cezası çok ağırdır kendini bu cezadan korumayanlara yazıktır. Dünyadaki kısa hayatımız için, sonsuz ahiret hayatımızı, cehennem içinde geçirmek, aklı başında bir insanın işi midir? Ebu Suud Efendi Ebu Suud Efendi'nin hayatını anlatmaya devam ediyoruz. Ebu Suud Efendi, henüz talebeyken, bir gece rüyasında alemlerin efendisi sevgili peygamberimizin olduğu bir mecliste görür kendisini. Efendimiz Aleyhisselam büyük veli Mevlana Molla Camii Hazretleri ile konuşmaktadır. Efendimiz Aleyhisselam Molla Camii'ye Şeyhülislam İbni Kemal Paşa Hazretlerini işaret ederek "Bunu tanıdın mı" diye sorar. Mevlana Molla Camii Hazretleri. Resulullah'a bilmiyorum ya Resulallah der. Efendimiz aleyhisselam o ümmetimin müftüsüdür. Buyurduktan sonra henüz genç olan Ebu Suud Efendi'yi işaret eder. Molla Cami'ye tekrar sorarlar. Bunu tanıyor musun? diye. Molla Camii Hazretleri onu da bilmiyorum ya Resulallah diye cevap verir. Efendimiz aleyhisselam, bakışların en güzeliyle kalbini köze çevirdiği Ebu Suud efendiye bakarak öyle zannediyorum ki bu genç dahi ümmetimin müftüsü olsa gerektir buyururlar. Ebu Suud efendinin henüz talebeyken gördüğü bu rüya yıllar sonra gerçekleşir. Şeyhül İslamlık makamına getirilen Ebu Suud efendi din konusundaki tavizsiz tutumu adil kararları, sultanlara yön gösteren basiretiyle herkesin saygı duyduğu, sultanların önünde ihtiramla oturduğu bir büyük olur. Öyle ki Kanuni Sultan Süleyman cenaze namazını onun kıldırmasını vasiyet eder ve Kanuni vefat edince namazını büyük veli kıldırır. Fakat ortada halledilmesi gereken bir büyük mesele vardır. Kanuni Sultan Süleyman Han vefat ettiğinde bir çekmecenin kendisiyle birlikte gömülmesini vasiyet etmiştir. Ebu Suud Efendi, dini bütün olan Kanuni Sultan Süleyman'ın bu vasiyetine şaşmakla birlikte çekmecenin görülmesi gerektiğini oradakilere emreder. Tam çekmece açılırken ellerinden kayıp düşer ve çekmecenin içindekiler yerlere saçılır. Ebu Suud Efendi, çekmeceden dökülen kağıtların, kendi yazmış olduğu fetvaların tamamı olduğunu görünce, ağlamaya başlar. Çünkü kanuni, büyük güven ve saygı duyduğu Ebu Suud Efendi'nin fetvalarının, İslamiyete ve Rasulullah'ın yolu olduğu bildirilen ehli sünnet itikadından kıl kadar ayrılmadığından pek emindir ve sultan bu sebeple Ebu Suud efendinin fetvalarının ahirette birer delil olarak kabrine konmasını vasiyet etmiştir. Ebu Suud efendi İslamiyetten zerre kadar ayrılmadan fetva verdiği halde yine bu ağır yükün şahidi olan belgeleri görünce Allah korkusundan ağlamaya başlar dilinden dökülen cümleler, onun tevazuunun işaret ettiği yüksekliği kadar hesap gününün çetin olacağını haber verir cinstendir. Der ki büyük evliya, ey Sultan Süleyman, sen kendini kurtardın da biz ne yapacağız mahşer gününde? İkinci Selim döneminde de sekiz yıl Şeyhülislamlık yapar, büyük evliya Ebu Suud Efendi. Toplam Şeyhülislamlık süresi ise tam 30 yıldır. Sınırlar genişledikçe, fethedildikçe nice şehirler, arttıkça tebaanın sayısı yükü de ağırlaşır Büyük Şeyhülislam'ın. Fakat o sabrı, ilmi, evliyalık nuru ve basiretiyle gecesini katarak gündüzüne her işe yetişir ve isabetli kararlarıyla yönlendirdiği sultanların muzaffer olmasına vesile olur. Ebu Suud Efendi buyurdu ki, Allahü Teala'ya şükür sadece dil ile olmaz. Şükrün manası Allahü Teala'nın verdiği nimetleri onun razı olduğu yerlerde kullanmaktır. Hıkt, başkasından nefret etmek kalbinde ona karşı kin, düşmanlık beslemektir. Kendine nasihat verenlere böyle kin beslemek haramdır. Zulmedene karşı hıkt haram değildir. Hıktan hasıl olan kötülükler on birdir. Haset, şematet, hicr, istisgar, aşağı görmek, yalan, gıybet, sırrı ifşa, alay etmek, eziyet vermek, hakkı ödememek ve mağfirete mani olmak. Hık deden kimse, iftira, yalan ve yalancı şahitlik ve gıybet ve sır ifşa etmek ve alay etmek ve haksız olarak incitmek ve hakkını yemek ve ziyareti kesmek günahlarına yakalanır. Üç şey bulunmayan kimsenin bütün günahlarının af ve mağfiret olunması umudur. Şirke, küfre yakalanmadan ölmek, sihir yapmamak, ve din kardeşine hıkt etmemek hadisi şerifi sihir yapmanın İslamiyette yeri olmadığını göstermektedir. Sihir, büyü, efsun yapmak olup haramdır. Sihir yapana farisi de cadu denir. Sihir vasıtasıyla her dilediğini yapacağına inanırsa kafir olur. Sihrin tesirine inanmayan da kafir olur. Sihrin diğer ilaçlar gibi Allahü Teala dilerse tesir edebileceğine inanmalıdır. Her dilediğini Allahü Teala'nın yaratacağına inanmak küfür olmaz ise de büyük günahtır. Hıktın sebeplerinden biri gadaptır. Gadabeden kızan kimse intikam alamayınca gadabı hıkt halini alır. Gadap kanın hareketinin artmasından, tansiyonun artmasından meydana gelir. Allah için gadaba gelmek iyidir dine olan gayretindendir